Evet arkadaşlar, şimdi Bağcılar Güneşli'yim. Güneşli yürüyüş yolu burası. Vlog olarak bayağıdır YouTube'a video atmıyordum. Şöyle ufaktan bir çekeyim. Siz de görün neler değişmiş, neler olmuş, neler yapılmış hepsi. Burası tam çarşamba yürüyüş yolu. Yani tam çarşamba yürüyüş yolunun olduğu yer, ikinci yürüyüş yolu. Kentsel dönüşüme girdi buralar. Bakın şurada atmış hatta. Buraları komple yıkacaklar. Tekrardan kentsel dönüşüm yazıyor. Dükkanları komple boşalttılar. Burası yeni yapıldı. Yıktılar burayı da. Sonra tekrardan yaptılar. Aynı şekilde yan taraf da öyle. Ha, buralar komple kentsel dönüşüme girmiş bulunmakta. Şimdi meydanın oraya doğru gidiyorum. Yani yukarı doğru gidiyorum. Burayı da maşallah hemen diktiler ya. Burada aynı. Yani şu an her, her yeri inşaat diyebiliriz arkadaşlar. Motor işine de bir şey getiremediler ya.
Hadi görüşürüz.
Evet, hemen sol taraf Ezel Çiğ Köfte, sağ taraf Harbi Döner. Meydana doğru devam ediyorum.
Öyle ne yapalım?
Burayı da yaptılar. Aladağlı inşaat yaptı burayı da. Fiyatlar çok arttı. Aşırı derecede arttı. Hani ne yapacağız böyle bilmiyorum. Şu alt tarafta inşaat. Orayı da yapıyorlar. Ya bir yandan iyi de bir yandan da yaptıktan sonra fiyatları böyle arttırmaları çok kötü. İnsanlar hani kolay kazanmıyor bu parayı gerçekten. Mecburlar da bir yerde kalmaya. Bir de mülteci sorunu emlak fiyatlarını uçurdu. İnanılmaz derecede uçurdu hem de.
Bakın orada da bir yapılanma var. Montalama gibi bir şey herhalde, kış hazırlık. Şu an burayı bilen bilir, e, balıkçı vardı. Meydana doğru gitmeden, yani yaklaşınca o balıkçının o taraflardayım. Hemen şu sağımda ve solumda gene bir kentsel dönüşüm göreceksiniz. Bakın şurayı yıktılar, arka tarafı. Orası boş. Şu boş arazinin yanı orada kentsel dönüşüme girdi. Şu an orada boş. Bu sağ taraf komple yapıldı. Ve buralara yeni dükkanlar açıldı. Hatta bakın Karakaya Balık Market, Kervan Balık Pazarı. İki tane balıkçı açılmış. Yani şu soldaki vardı ve de sağa balıkçı açılmış. Vallahi balıkçı var. Balık fiyatları da daha şu an alınacak gibi değil. Evet, burayı görüyorsunuz. Burada yıkılıyor komple. Bir, iki bina hatta yan yana. Bura açıldan, <laughs> açıldığından beri kapanıyor. Hala kapatacaklar. Herhalde Güneşli'de en uzun duran kafe bu oldu. The Cafe. Bayağıdır burada. El değiştirmeden yani. Şurada ne vardı ya? Perdeci mi ne bir şey vardı. Şimdi göçmen pazarı olmuş. O ne ya? Göçmen pazarı. Ha. Bulgaristan göçmeni bindallısı, gömlek, boşnak şalvarı, Arnavut kaftanı ve dahası. Ha. Göçmenlere özel. Bu Güneş'te de zaten geneli göçmen olduğu için Bulgar göçmenleri, onlara özel bir yer açılıyor. Herhalde onlar için daha uygun olacak. Burası halk pazarı. Gene dolu. Güzel, burası işliyor bayağı. Birazdan uğrarım ben de buraya büyük ihtimal.
Bahçeye düştü, bahçeye düştü, bahçeye düştü. Bozuk paralara, bozuk paralara buyurun.
Evet, çok daha ileri gitmeyeceğim. Yani videomu burada sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güneşli gördüğünüz gibi yani bu diğer yürüyüş yolu, burası komple kentsel dönüşüme girmiş bulunmakta. Artık yavaş yavaş binaları yıkıp da yeniden binalar yapılıyor böyle büyük büyük. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.